Merhaba arkadaşlar. Şu anda Amerika, New York eyaletinde Binghamton'dayız. Size kaldığım evin ufak bir videosunu göstereceğim. Oldukça tarih kokuyor her yer. Eski bir lise diploması. Burada bir oda var. Burası salon. Şömine. Burası kaldığım oda. Buradan komşunun evini ve gölün bir kısmını görebiliyoruz.
Ne zaman kestin? Dün. Ay dışarıda
Burası mutfak.
Şey habire şey sürüyorum. Bant yapıştırıyorum. Bu da ıslanınca düşüyor.
800 dolar bizim 24 bin liraya. Aşağı 25 bin liraya.
Gördüğünüz gibi Chucky ve korku filmi izlemek için birebir bir ev.
<laughs> Öyle
Belki gece izleriz. Buradan göl gözüküyor. Şimdi dışarıdan bakalım.
Bizim şeyde bir uçtu fiyatlar. Hani Türkiye'de gerçi bu televizyonların da çok şeyleri var.
Ya şimdi bu öyle bir şey marka değil.
Skalası çok değişik. Yani.
Buraya sandal koymuşlar. Bahçesi. Böyle. Burada da fotoğraflar var. Nilsu, akıl küpü Nilsu, akıl küpü Nilsu, akıl küpü Nilsu, akıl küpü Nilsu.
Akıl küpü Nilsu.
Dilek tut.
Evet, dilek tutayım. Herkese teşekkürler geldiğiniz için. <laughs> Ne dileyim bir dakika.
Kardeşimle mutlu bir hayat.
İnşallah güzel iş bulabiliriz diye diliyorum. Güzel yerlerde güzel
İnşallah.
İnşallah.
maaşlı bir iş.
İnşallah.
Parası önemli diyorsun yani.
Güzel yerde güzel. Ya hayır.
Çal çal.
Ya çalmadım. Yok, basamıyorum işte şey olmadığı için.